Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet Çalar. Bugün size Need for Speed Heat'te nasıl hemen zengin olunur adlı çalışmayı göstereceğim. Şu adamın bir eline verelim de. Gelsene lan. Adamın eline verdik. Şimdi arkadaşlar Need for Speed Heat Plus'a geldi biliyorsunuz. Bu oyunda para kasmak biraz zor. Bu oyunda para kasmak biraz zor. Biraz değil hatta bayağı bir uğraştırıyor yani parçalar için, yok işte Heat parçaları falan var. Onları oynamanız lazım, gece yarışları falan. Şimdi ben size çok basit bir yöntem göstereceğim. Öncelikle Quit Lobby yapalım. Bu adam kafa sikiyor çünkü. Şimdi bir şeye girelim menüye. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradan Play Solo yapıyoruz. Çünkü solo da çalışıyor glitch. İlk başta biraz kafa şey yapabilir, yani kafa dolandırabilir ama çok basit bir yöntem. Zaten bir iki kere yaptınız mı alışıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Eğer destek gelirse gece yarışlarıyla ilgili daha çok basit nasıl hemen level kasılır videosu da çekebilirim. Şimdi soloya girdik.
So when are you gonna get your own place?
Gündüz hemen dealership'e gidiyoruz. En yüksek parayı veren arabayı göstereceğim ben size. Diğer arabalarla da oluyor ama az alıyorsunuz. Yani en çok sattığınız zaman para veren araba McLaren.
Ya niye duruyorsun amına koyayım? Hemen hızlı bir şekilde dealership'e geldik. Şimdi buradan bu arabalarla da oluyor ama az alırsınız. Yani 40 bin 40 bin düşünün. Nerede 40 bin almak, nerede 1 milyon almak. Yeni başladıysanız bunlarla da uğraşıp yapabilirsiniz. Bayağı zaman alır ama. Şimdi şuraya geldik. En pahalı olan araba markette bu. Bunu alıyoruz. Herhangi bir araba da olur. Arabayı aldık. Send to garage yapıyoruz. Garaja yolladık arabayı. Hemen touchpad'e basıp buradan fast travel yapıyoruz. Fast travel yaptık. Bekliyoruz. Bu arada çekimi telefonla yapıyorum. Yani şey yok çünkü. İnterneti kesip açtığımdan dolayı bir de ana menüye gittiğim için şey yapmıyor. PlayStation'dan kayıt yapamadım. Ya da ben bilmiyorum yapmayı öyle.
Oh, nice wheels.
Şimdi buraya geldik. Garaja girdik. Paramız 128 milyon kaldı. Hemen L1'e basıyoruz. Burada benim arabalarım var. Yani kendi arabalarım. Şöyle hemen bir gezdireyim. Şimdi şuraya hemen X'liyorum. Swap car diyorum. Satın aldığımız arabayı koyacağız oraya. Bu benimki. Bir tane daha olacak. Aynen bu. Hemen X'liyoruz, buraya koyuyoruz onu. Şimdi arabayı satacağız ama satmadan önce interneti keseceğiz arkadaşlar. Hemen gidiyoruz ağ ayarlarına. <clears throat> Kestik. Tamam. Connection lost dedi. Tamam diyoruz. Arabayı satıyoruz. Arabayı sattık. Şimdi R1'e basıyoruz. Pardon, yuvarlak sonra R1. Tamam. Şimdi interneti bağlayacağız arkadaşlar. Ondan önce Options'a basıyoruz. Burada bekliyoruz. Şimdi internetimizi bağlıyoruz.
İnternete bağladıktan sonra arkadaşlar ekrana oyunu kapatma menüsünde bekleyeceğiz. Ekrana iki tane beyaz bir kutucuk gelecek. Üstteki normal, yani onu göreceğiz. Alttaki kutucuk geldiği zaman hemen oyunu kapatacağız. Taktik bu. Burada biraz dikkat etmeniz lazım. Yani o şeyi kaçırırsanız olmaz ya da erken basarsanız olmaz. İkinci kutucuk geldiği an hemen oyunu kapatacağız. İnterneti bağladım. Şimdi biraz bekleyelim bağlansın, böyle bir 5 saniye falan. Şuradan da şöyle hazırda tutayım da. Tamam. Basıyorum. Tamam, hemen menüden oyunu kapat. Bakın arka tarafta bekliyorum. Birinci kutu geldi. İkinci geldi, kapattım. Oyuna giriyoruz tekrar. Glitch hem PS4 hem Xbox hem PS5'te çalışıyor. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek görürsem ben zaten biliyorsunuz hep glitch videoları atıyorum. Şimdi paramız 128 milyondu. Tamam, hata aldık. Okey diyoruz.
Press the triangle button for accessibility options.
Bakın paramız şu an 131 milyon.
Chat is enabled when you are in a party.
Şimdi ikinci bölümdeyiz.
Press the right stick to form a party.
Zor bölümü geçtik. Şu an her şey çok basit. Yapacağınız tek şey, oyuna girdik ya, şu an paramız yükseldi, gördük. Bundan emin olduk yani glitch çalıştı. Şimdi yapacağımız tek şey hemen interneti kesiyoruz. Kes abicim, kes, bağlan. Okey diyoruz. Böyle bir 5-6 saniye bekleyelim. Bağlansın. Çünkü bazen hemen şey yapmıyor. Paraya iyi bakın. 131 milyon var şu an. Go to online diyoruz. Şuradan. <clears throat> Bakın şimdi para yükselecek. Bakın 132 milyon oldu. Okey diyoruz. Bir daha aynı şekilde. Bu kısmı böyle. Çok basit. Kes, bağlan. Okey. Bekliyoruz. Bundan sonra böyle yarına kadar yapsanız hiçbir şey olmaz. Sadece sıkıntılı bölüm ilk bölüm. Oraya geçtikten sonra zaten bunu yarına kadar yapsanız artık siz ne zaman durmak isterseniz durabilirsiniz. Go online. Bir abi 135 milyon falan yapayım bari geçmişken.
Yani şu şekil. Bir daha interneti kes. Bağlan. Bekliyoruz. 5-6 saniye. Arkadaşlar, videomu izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza gönderin. Yani bu oyunu oynayan varsa. İşinize yarayacak bir video yani. Banlanmıyorsunuz. Ben bu glitch'i yapalı bayağı oldu yani. 6 aydan fazla oldu. Yine bir yükselttik paramızı. Zaten banlanacak olsa ben kendim yapmam. Kapat aç. Çok güzel. Gelsin paralar. Fazla mal göz çıkarmaz. Bir daha girelim. Hadi son bir kez daha yapayım. Sonra videoyu sonlandıralım. PS4'lerde de çalışıyor arkadaşlar. Xbox'ta denemedim ama çalışıyor diyorlar. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu kadar para yetti diyelim. Yani siz ne kadar yaptınız bilmiyorum. Ne kadar yaparsanız yapın. Bu kadar bana yeter dedikten sonra bir online'a girin. Maksat oyun bir save alsın falan. Ondan sonra zaten hiçbir şey olmuyor. <clears throat> Bekliyoruz ya. Bu bekleme ekranları biraz sinir bozucu ama <clears throat> yapacak bir şey yok. Eğer beraber takılalım derseniz de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani girebiliriz beraber oyunlara falan. Yardımcı oluyorum zaten. Eğer yardıma ihtiyacı olan kişi varsa yardım ediyorum. Beraber de takılabiliriz. Bu aralar zaten Dead by Daylight yayınlarını açıyorum. Bayağı troll takım falan oluyor yani.
Tamam.
It's like half the racers on the street don't even remember what we've done for the city.
Şimdi tamam, normal save aldık. Yalnız bir de emin olmak için böyle bir sokağa falan çıkalım. Ne ben niye bu? Heh, tamam güzel. Yanlış arabayı seçtim sandım. Gece yarışları için de arkadaşlar yine basit bir yöntemi var. Ama biraz uğraştırıcı tabii. Yarışları yapmanız lazım ama level kasmak için basit yöntem var. Böyle bir yarım saat bir saatinizi alıyor. 50 level'a ulaşıyorsunuz. Zaten 50 level üstü gelmiyor. Maksimum 50 level. Çünkü polisler bayağı sıkıntı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.